İşte Malazgirt Meydan Muharebesi'nin bin yetmiş bir kısa hikayesi. bin yetmiş bir yılında Büyük Selçuklu Sultanı Alparslan ile Bizans İmparatoru Romen Diyojen arasında Muş yakınlarındaki Malazgirt Ovası'nda büyük bir savaş yapıldı. Bizans ordusu sayıca çok fazlaydı ve farklı milletlerden askerlerden oluşuyordu. Selçuklu ordusu ise daha azdı ama disiplinli ve savaş taktiklerinde ustaydı. Alparslan ordusunu hilal taktiğiyle düzenledi. Çarpışmalar başladıktan sonra Selçuklu süvarileri geri çekiliyormuş gibi yaparak Bizans'ı tuzağa çekti. Akşama doğru Selçuklular ani bir baskınla hücuma geçti. Bizans ordusu dağıldı, İmparator Romen Diyojen ise esir düştü. Alparslan ona iyi davrandı ve barış şartları sundu. Bu zafer Türklere Anadolu'nun kapılarını açtı ve Türklerin bu topraklarda kalıcı olmalarının yolunu açan en önemli dönüm noktalarından biri oldu. İstersen ben sana bu hikayeyi kronolojik bir zaman çizelgesi halinde de özetleyeyim mi?